Son günlerin en flash konularından biri olan asgari ücret hakkında yeni bir öneri, yeni bir görüş bildirildi arkadaşlar. Asgari ücretin ne kadar olması gerektiği hakkında Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu üç bin üç yüz T L olmalı dedi arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımızda da bir anket düzenlemiştik. Bu anketin sonuçlarına göre asgari ücretle çalışan kişiler çoğunlukla üç bin beş yüz T L civarında bir rakam bekliyor. Sayın Davutoğlu da üç bin üç yüz T L olmalı diyerek esnafın yaşadığı zorluklar ve açıklanacak olan yeni asgari ücretle ilgili görüş ve düşüncelerini açıklıyor. Davutoğlu, milyonların iki bin yirmi birde ne kadar alacağını merakla beklediği asgari ücrete ilişkin üç bin üç yüz T L olmasını beklediğini bildiriyor arkadaşlar.
Gelecek Partisi olarak önerimiz, öncelikle bütün çalışanlara yönelik olarak asgari ücret tutarı için tüm vergi, prim ve diğer yükler devlet tarafından yüklenilmelidir. Bundan sonra vatandaşın cebine doğrudan girmesi gereken asgari ücret, altını çizerek söylüyorum, net üç bin üç yüz Türk Lirası olarak belirlenmelidir. Böylece işveren üzerindeki yükü fazla artırmadan devletin karşılayacağı vergi sayesinde asgari ücretle çalışanlar en azından açlık sınırının üzerinde belirlenen bir ücret ile iki bin yirmi bire başlama fırsatına sahip olabileceklerdir. Buna ek olarak işveren tarafından yüklenilen sosyal güvenlik sigortası primi dört buçuk puan indirilmeli, istihdamın üzerindeki yükler azaltılarak işsizliği azaltıcı tedbirlere öncelik verilmelidir.
Gelecek Partisi olarak özenli bir çalışma ile vatandaşlarımızın derdine derman olmasa da en azından bu zam yağmuru altında biraz daha korunaklı hale gelebilmeleri için asgari ücret çalışması yaptık diyor. Bu şartlarda asgari ücrete artık sadece en düşük ücret olarak bakmak doğru değildir diyor. Asgari ücretlinin reel geliri düşerken oluşan korkunç işsizlik nedeniyle asgari ücretlinin üzerindeki ekonomik yük ve sosyal sorumluluk artmıştır diyor. Öncelikle bütün çalışanlara yönelik olarak asgari ücret tutarı için tüm vergi, prim ve diğer yükler devlet tarafından yüklenilmelidir. Bundan sonra vatandaşın cebine doğrudan girmesi gereken asgari ücret net olarak üç bin üç yüz T L olarak belirlenmelidir diyor arkadaşlar. Peki sizin düşünceniz nedir arkadaşlar? Hem kanalımızdaki ankete cevap verebilirsiniz hem de aşağıdaki yorum bölümünden iki bin yirmi bir yılında ne kadar zam gelmesi gerektiği hakkında görüşünüzü paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Umuyoruz asgari ücret üç bin T L'nin altına düşmez. Umuyoruz anketimizde gelen cevaplar gibi üç bin beş yüz T L olur arkadaşlar.